Evet, böyle bir sorumuz vardı. E, karenin içerisine çeyrek çember çizmişler. E, verilenler var. Çemberimiz geçiyor. Çeyrek çember, kare, iki birim var, sekiz var. X kaç birimdir diye sormuşlar. Ne yapabiliriz? Şimdi burada hemen söyleyeceğim şey şu. Kare tüm kenar uzunluklar birbirine eşit. Şöyle yaparsam dolayısıyla o maviyle yazmış. Biz kırmızıyla yazalım. Yani bu uzunluklar da onar birimdir. Bunlar da benim nedir? Çemberin yarıçapıdır. Şöyle bir şey yapabiliriz. Şunu şöyle uzatalım. Uzatsak burada küçük bir dikdörtgen oluşturuyorum. Burası iki. Burası yine sekiz olacak. Şöyle yarıçapımızı çizebiliriz D'den F'ye gelen. Çemberin yarıçapı on birimdi. Yani burası da on birim. Burada küçük bir dikdörtgenimiz vardı bizim. sekiz var, on var. O zaman burası altı olmuş olur. E, tamamı ondu. Şurasını altı bulursam X'e kalacak olan şey dört olmuş olur. Yani cevabımız dörttür. Devam ettim. Başka bir soru var. kırk beş derece üç kök iki. Ee, ilk çözdüğümüz soruya benziyor. Çevre açı merkez açı ilişkisi. Yine üçgenin çevre açısı, e, çevrel çemberini çizmişler. Şurada bir çevre açım var. Yarıçapları biz kendimiz çizelim. İşte şöyle bir yarıçapımız var. Şöyle başka bir yarıçapımız var. kırk beş derecenin gördüğü yay iki katına eşit. Yani yay doksan derece. doksan derecelik yayı gören merkez açı eşit. Bunlar yarıçapsa birbirine eşitti zaten. İkizkenar dik üçgen oluştu. A, A, A kök iki idi. Yani bizim çemberin yarıçapı üçmüş. Çapını sormuşlar. Cevabımız ne olmuş olur? altı olmuş olur. Şöyle de cevabımızı görebiliriz. Aman ne sorduğuna dikkat edin. Hani üç buldum yarıçap sorudur deyip gidip üçü işaretlemeyin. Her soruyu çözdükten sonra bulduğunuz şey seçeneklerde olsa bile bir gözünüzü kaldırıp adam soruda ne istemiş, istediği şeyi mi bulmuşum? Mutlaka ona bakın. Ee, böyle bir sorumuz var. Çeyrek çemberin merkeziymiş. bir var, yedi var. Yukarıda verilenlere göre çemberin yarıçapı kaç birimdir? Hemen bir taslak çizim yan tarafta kağıt kalem kullanarak e, çözüm üzerinde alternatifler üretebilirsiniz siz de. E, şöyle yaparız. Bu benim yarıçapım olur. Şuraya x dersem x artı bir yarıçap olur. Tüm yarıçaplar birbirine eşit olduğu için burası da x artı bir olacak. Burada, bak burada bir dik üçgenimiz var bizim. E, dik üçgen Pisagor. İçerisinde yedi olan Pisagor kim var özel üçgenimiz? yedi, yirmi dört, yirmi beş var. yirmi dört bir fazlası yirmi beş sağlıyor. Demek ki x yirmi dörtmüş. Yarıçapı istiyor benden. yirmi beş yarıçapımız olmuş olur.
Böyle bir soru. Şimdi bu tür sorularda hemen şunu düşünün. Ee, çemberin içerisine özellikle çeyrek çemberde dikdörtgen yerleştirdiğinde bu dikdörtgenin, dikdörtgenin köşegenleri birbirine eşittir ve çeyrek çemberin içine yerleştirirse köşegenlerden bir tanesi yarıçap olur. Şimdi bak soruya dikkat ederseniz aslında A C'yi vermiş adam. Bu bu haliyle çok işime yaramıyor. Ama dikdörtgen demiş. Dikdörtgende köşegen uzunluklar birbirine eşit. Şöyle ben diğer köşegenimi çizersem bunun K'dan geçeceğini nereden biliyorum? Çünkü dikdörtgende köşegen uzunluklar birbirine eşittir ve birbirini ortalar. Diğer köşegenin ortasından geçmek zorunda ve bunların hepsi de birbirine nedir? Eşittir. Bu benim yarıçapım olur. Yarıçapımızı biliyoruz zaten. Kaçmış? dört kök üçmüş. Yarıçapımız dört kök üç ise buranın tamamı dört kök üç olacak. Yani şunların her biri aslında iki kök üçtür. Mesela bu da iki kök üçtür. iki kök üç, iki kök üç, iki kök üç. Burada bizim bir eşkenar üçgenimiz var. Yani her bir iç açımız aslında kaçar derece? altmışar derece. E, tek çizgi iki kök üçe karşılık geliyordu. Burası da iki kök üçmüş. Şurada bir ikizkenar üçgen var. Toplayınca altmış yapacaklar. Yani şuradaki açılara kaçar derece düşüyor aslında? otuzar derece düşüyor. E, bakarsak şuradaki K O E üçgeni biz neyi bulacaktık? E K. Evet. Şuradaki üçgen otuz, altmış, doksan olmuş oldu. otuzun karşısında iki kök üç varsa altmışın karşısında kök üç katı olacak. Yani E K uzunluğu iki kök üçün kök üç katı. Çarparsak kaç yapar? altı yapmış olur cevabımız. Çeyrek çemberde dikdörtgen sorulara çok karşılaşırsınız. İşinize yaramayacağınız köşegeni verir adam size soru sorarken sen diğer köşegeni çizersin. Köşegen uzunlukları birbirine eşittir ve birbirlerini ortalar. Kimde? Dikdörtgende. Evet, cevabımız B seçeneği. Böyle bir sorumuz var. O noktası çeyrek çemberin merkeziymiş. Yine aynı şey herhalde. bir birim on üç birim. B noktası çember yayının üzerindeymiş. E A X kaçtır diyor. Şu, şu haliyle dikdörtgenin köşegeni. Bu köşegen işime yaramıyor. Ama ben getirip şöyle diğer köşegeni çizersem bu işime yarar. Bu köşegen de on üçtür. Bu köşegen yarıçaptır. Dolayısıyla bizim dikdörtgenin şeyin çemberimizin yarıçapı on üç birimdir. Yani şuranın hepsi on üç olması gerekiyor. Buraya kaç kaldı? on iki kaldı. B, C, O dik üçgeni. on üç var, on iki var. O zaman burası beş birimmiş. Dikdörtgen olduğuna göre burası da beş yapar. Tamam, yarıçap on üçtü. beşe gidince x'e kalacak sekiz mi kalıyor? Yani cevabımız A olmuş olur. Dikdörtgende köşegenler eşit. Çeyrek çemberin içine girdiğinde köşegenlerden bir tanesi sana yarıçap olmuş olur.
Devam ettim. Öyle bir soru sormuşlar. iki, iki vermişler. D C ile A O birbirine dikmiş. C D X kaç birimdir diye sormuşlar. Hemen şöyle yapalım. Çok da uzatmaya gerek yok. Yarıçapım dört birim. Benim çizdiğim de yarıçap. Yani burası da dört birim. Burada bir dik üçgen oluştu. Yapacağımız şey Pisagor yazmak. dördün karesi on altı. ikinin karesi dört. Çıkartırsak on iki yapar. on iki, iki kök üçe karşılık gelir. Cevabımız çıkmış olur. Böyle bir soru var. Çeyrek çember. Hemen bir taslak çizim yapın yan tarafta. Ya da zihinden önce bir bak. Çıkmıyorsa hemen bir taslak çizime geç. üç var, dokuz var. A D X kaç birimdir diye sormuşlar. Açı ortay vermişler. Şimdi bir soruda açı ortay ve dikliği görürsen şunu düşünebilirsin. Açı ortay üzerinde alınan bir noktadan bizim şöyle bir kuralımız vardı. Normal açı ortay bilgisi. Şu şöyle bir açım var. Şöyle de bir açı ortayım var. İşte şu açıyla şu açı birbirine eşit. Açı ortay üzerinde alınan bir noktadan kenarlara indirilen dikmelerin uzunlukları birbirine eşittir. Yani şu uzunlukla şu uzunluk birbirine eşit olması lazım. Açı ortay üzerinde aldığım her nokta için geçerlidir. Şu iki üçgen de birbirine eş üçgendir. Şimdi dikkat ederseniz K noktasını açı ortayın üzerinde almış. Açı ortayın üzerinden getirmiş buraya bir tane dikme indirmiş. dokuz vermiş. O zaman diyorum ki ben bu noktadan K noktasından açının diğer koluna da ben dikme indireyim. Bu dikmeler birbirine eşit olacağı için bu da kaç olması lazım? doksan olması lazım. E dikkat ederseniz doksan var. Çeyrek çember doksan var. Şurası aslında kareye dönmüş oldu. Burası da kaç yapması lazım? dokuz olması lazım. Şimdi ne yaparız? Şimdi şöyle bir şey yapabiliriz. Şöyle renk alayım. Benden ne soruyordu? X'i soruyordu. X'i bilmem yarıçapla alakalı bir şey. C noktasını merkeze birleştirirsem yarıçap yapmış olurum. Yani O C benim için yarıçaptır. Burada bir dik üçgen oluştu. C'den D'ye geliyor. O'ya gidiyor. Gidemedi. Onu biraz daha düzgün çizeyim şöyle. Şöyle gidiyor. Sonra da C ile O birleşmiş oluyor. Şurası dik. Elimdeki veriler burayı biliyorum ben dokuz. Burayı biliyorum ben on iki. Dik üçgen dokuz, on iki, üç, dört, beşin katları. Burası kaç yapacaktır? on, on beş. Yani on beş bizim yarıçapımız. Yarıçap on beş. dokuza giderse x'e kaç kalacaktır? altı kalacaktır. Açıortay üzerinden alınan bir noktadan açının kollarına indirilen dikmelerin uzunlukları birbirine eşittir. Aynı zamanda burada oluşan üçgenler de eş üçgenlerdir. Cevabımız Denizli'ymiş.
Başka bir özellik. Bunu çok kullanırız. Özellikle bir soruda kirişin ne kadar olduğunu biliyorsanız, İsmet Furkan gelmiş, kabul ettik. Kirişin uzunluğunun ne kadar olduğunu biliyorsak e, kirişe dikme indirmek işimize yarar. Merkezden kirişe indirilen dikme kirişi ortalar ya da kirişin orta dikmesi merkezden geçer. İkisi aynı şeydir. Merkezden kirişe dikme indirirseniz kirişi ortalarsınız ya da orta dikme merkezden geçer diyebilirsiniz. Ne tür sorular karşımıza çıkabilir? A C kiriş, kirişin uzunluğunun ne kadar olduğunu biliyorum. Kirişin uzunluğunu biliyorsan merkezden kirişe dikme indir. Merkezden gelen kiriş, merkezden gelen dikme kirişi ortalayacaktır. Kirişim on iki idi. Ortalarsa altıya altı yapacak. Burası altı ise buraya ne kalması lazım? dört kalması lazım. Şurası yarım kiriş altı. dört kök beş dört. Pisagor yap- yazarsak şöyle rengimizi değiştirelim. Burasının ben sekiz olduğunu bulabilirim. Ne soruyormuş? Yarıçap. Şöyle getirip O A yarıçapımızla çizersek altı, sekiz dik üçgenden yarıçapı on birim bulmuş oluruz. Devam ettim. Böyle bir sorumuz var. Bir dik üçgen, bir çembere çeyrek çember, ikiye iki vermişler. A O X kaç birimdir? Yani çemberin yarıçapı hakkında benden yorum istiyor. A D kiriş. Şimdi bu soruya ilk baktığımızda aklımıza şu gelebilir. Dik üçgen, hipotenüsün orta noktasını biliyorsun. Merkezi, yani şu köşeyi, dik olan köşeyi hipotenüsün orta noktasına birleştirirsen muhteşem üçlü oluşur. iki, iki, iki gelir ama ne kadar gidersin, nereye kadar gidersin çok ilerleyemeyebilirsin. Onun yerine sadece kirişi gör çemberdeki. Merkez belli, kiriş belli. O zaman git merkezden kirişe dikme indir. Neden? Çünkü merkezden kirişe indirilen dikme kirişi ortalayacaktır. E, dikten dik indirdiğin için de Öklit geçerli olur. E, çözüme ulaşmış olursun. Kiriş iki idi. Ortaladı. bire bir geldi. Neydi Öklit? Kullanacağımız mesela x'i veren direkt. Dik kenarlardan birinin karesi hipotenüs üzerinde. Kendi tarafındaki parça çarpı tamamı. Yani yazarsam x kare neye eşit olacak? Kendi tarafındaki parça bir. Tamamını alıyorsun. Yani hipotenüs alıyorsun dört. bir ile dördü çarparsak cevabımızı bulmuş oluruz. Bize zaten x'i soruyordu. X'imiz iki imiş. Devam ettim.
Başka bir özellik. Şimdi bu kirişlerin uzunluklarını kıyaslama sorularıyla karşılaşabilirsiniz. Çemberde merkeze yakın olan kiriş daha uzundur ve en uzun kiriş çaptır. Merkezden uzaklaştıkça kirişler kısalırlar. Eğer merkeze uzaklıkları eşitse kirişlerin uzunlukları da eşittir diyebilirsiniz. Merkeze yaklaştıkça kirişler uzar. En uzun kiriş çap. Merkezden uzaklaştıkça kısalır. Bir merkeze eşit uzaklıktaysa kirişleriniz, onların da uzunlukları birbirine eşittir diyebiliriz. A B'nin en küçük tam sayı değerini istiyor. Dikkat edersek verdiği kıyaslama da O F uzunluğunu daha büyük vermiş. Yani şu daha büyük. Bu daha büyükse bu merkezden daha uzakta. Merkezden uzaktaysa bunun kısa olması lazım. Merkezden dikme gelmiş. Kirişi ortalar. Yani burası da beştir. Bu kiriş on birim uzunluğunda. Merkeze daha yakın olan ondan daha büyük olması lazım. Ondan daha büyük en küçük on bir tam sayı olarak değer olabilir. Böyle bir sorumuz var. Merkezden gelmiş kirişin orta noktasından geçmiş. Merkezden gelip kirişin orta noktasından geçiyorsa kesinlikle diktir diyebilirsin. Yarıçapını senin yirmi vermiş. Şuradan yarıçapımı da çizersem bu uzunluk da yirmidir. Burada bir dik üçgenimiz var. üçün dört katı, beşin dört katı. Buraya dördün dört katı gelecektir. Yani burası on altı mı? Burası on altı ise tamamını çıkar. otuz iki cevabımız olmuş olur. Böyle bir soru. İki tane kiriş var. Paralel. Ee, mesela açı sorusu olsa hemen aklıma şu gelirdi. Paralel kirişlerin arasındaki yayların ölçüleri birbirine eşittir. O da geçti hemen kafamdan. on iki, on altı, yirmi bunları vermiş. E F ve C D kirişler arasındaki uzaklık kaç birimdir diyor. Şu ikisi arasındaki uzaklığı istiyor. Uzaklık demek dik demek. Şimdi bizim şurada merkezimiz olsun. Çapımı yirmi verdiğine göre yarıçaplarımız ne kadardır? ona ondur. Uzunluk istiyor benden. Merkezden bu ikisi birbirine paralel. Merkezden bu iki kirişe dikme indiriyorum. Şöyle bir dikme, şöyle bir dikme. Aynı dikme ikisinden de geçer çünkü bunlar birbirine paralelmiş. Dikmeler kirişi ortalayacaktı. Yani bunu on ikiymiş, altıya altı ortalar. Burası on altıymış, sekize sekiz ortalamış olur. Bu ilk yaptıklarımız. Devamında nasıl bir şey yaparız? Şöyle bir şey yaparsam burası sekiz. Yarıçapı bildiriyorum. C noktasını getirdim, merkeze birleştirdim. Şurayı merkez kabul etmiştim. Yarıçapımız kaçtı bizim? ondu. Dik üçgen var, sekiz var, on var. altı, sekiz, on. Yani şurası altı birim olmuş olur. Aynısını E F için yapmaya çalışacağım. Başka bir renk alayım. Şöyle alayım. F noktasından merkeze birleştiriyorum. Bu taraftan birleşim bu sefer. Bu da yarıçaptır. Ve yarıçapımızın uzunluğu kaç birimdi bizim? on birimdi. Şurası altı. Burası on birim. O zaman şurasının sekiz olması lazım. Şu uzunluğun sekiz yapması lazım. altısı burada gitmiş zaten. Demek ki şu araya iki kalıyormuş. Benden istediği iki kişinin arasındaki mesafeydi. Yani cevabımız iki imiş. Paralellik benim ne işime yaradı? Paralellik merkezden getirdiğim dikmeyi ikisini birden kesecek şekilde kullanmama yaradı. Paralel demeseydi aynı dikme ikisini birden kesmezdi. Yani kesse de e, orta noktadan kesmezdi. Birine dik olup diğerine dik olmayabilirdi. Böyle bir sorumuz var. Hemen taslak bir çizim üzerinde siz de deniyorsunuz ne yapabilirim. sekiz var, dört var. Bunlar birbirine paralelmiş. Arada bir doksan derece var. Çemberin yarıçapını istemiş bizden. Ne yapabiliriz? Şimdi şöyle bir şey yapabilirim. Biraz açı bilgisi de işin içine giriyor gibi sanki. Ee, burada birbirine paralel iki doğru arasında kırık çizgi var. Bu kalem ucu dediğimiz şey ya da M harfi dediğimiz şey açılarda hatırlayın. Ee, neydi? Ee, işte bir tarafa bakan açıların toplamı diğer tarafa bakan açıların toplamına eşitti. Şurada doksan derece var. Şurada da diğer tarafa bakan açılar var. Şu açıya ben A açısı desem, şu açıya B açısı desem, ben şunu biliyorum ki A açısıyla B açısının toplamı doksan derecedir diyebilirim. Sağa bakanların toplamı sola bakana eşit. Şimdi bunlar nasıl kullanacağım? Şöyle. Şurası merkez. Bunlar birbirine paralelse tek bir doğru parçası çizerek her ikisine birden dikme çizebilirim tek bir doğru parçasıyla. Buna indirdiğim dikme devamında buna da inmiş olur. Paralellik olduğu için. sekiz, iki eş parçaya ayırdı. Burası dört. Tamamı dörttü. iki eş parçaya ayırdı. Burası iki. Devamında nasıl bir şey yapalım? Devamında şöyle gidelim. Şimdi doksan var. Şurada bir üçgenim var benim. doksan A. A'yı doksana tamamlayan kimdir? B. Buradan görmüştüm. B var. doksan var. B'yi doksana tamamlayan kimdir? A'dır. E dikkat edersek A B doksan, A B doksan. İç açıları ne? Aynı. İç açıları aynı olan üçgenler benzerdir. Karşılıklı kenarlar birbiriyle orantılıdır. Bu üçgende doksanın karşısında O B var. Yani yarıçap. Diğer üçgende doksanın karşısında O D var. Yani yarıçap. Yarıçaplar birbirine eşit. Yani benzerlik oranı bir. Benzerlik oranı bir ise eştir bu üçgenler. Yani B'nin karşısı dört ise buradaki B'nin karşısının da dört olması gerekir. Geriye ne kaldı? Pisagor. dört var, iki var. Pisagor yaparsak iki kök beş mi yapar? Yarıçapı soruyor bizden. Evet, yarıçapımız iki kök beş olmuş olur. Biraz daha şöyle yazabilirim.
Evet. Cevabımız D seçeneğiymiş. Devam ettim. Bir noktadan geçen, çemberin içerisindeki bir noktadan geçen en uzun kiriş, en kısa kiriş sorusu. Bir C noktası var. En uzun kirişle en kısa kirişin toplamını istemiş. Benden ne yapabilirim? Hatırlayın söylemiştik. Bir noktadan geçen en uzun kiriş çaptır. C noktasından geçen çap çizebilir misin sen? Kesinlikle çizebilirsin. Şunu şöyle olduğu gibi uzatırsın. Bunu da böyle devam edersen C'den geçen en uzun, en uzun kiriş olarak çapı bulmuş olursun. Yarıçapını bize beş vermişler. Çap kaç yapar? on yapar. Dolayısıyla C'den geçen en uzun kiriş on birim olmuş olur. Şimdi bunu geçtim. En uzun kirişi buldum. Bir noktadan geçen en uzun kiriş çap. Nasıl buluyorum? O noktayı merkeze birleştirip çemberin uç noktalarına ilerliyorum. En kısa kiriş neydi? En kısa kiriş o noktadan o noktayı orta nokta kabul eden kiriş. Yani ben C'yi orta nokta kabul eden bir kiriş çizeceğim. Bir sürü çizebilirsiniz. Mesela ben şöyle bir şey çizeyim. Şöyle gelsin. C'den geçecek. Olduğu gibi devam edecek. En kısa olması için bu C'nin orta noktası olması lazım. Yani böyle olması lazım. Merkezden orta noktaya geldiğine göre ne olmalıdır? Dik olmalıdır. E burası dik. Şöyle getirip biz diğer yarıçapımızda çizersek yarıçapımız beşti. Şurada Pisagor'dan burası dört yaptı. E dört ise diğer tarafta dört. O zaman en kısa kiriş ne olmuş oldu? En kısa kiriş sekiz olmuş oldu. on, sekiz toplarsak cevabımız on sekiz olmuş olur. Tekrar ediyorum. Bir noktadan geçen en uzun kiriş çaptır. Merkezle birleştirip çap çizerim. Bir noktadan geçen en kısa kiriş burasını orta nokta kabul eden kiriştir. Merkezden orta noktasına geliyorsa bir kirişin o dik geliyordur. Bunu da unutmayalım. dört var, altı var, X var. B C X kaç birimdir diye sormuşlar. Hemen şunu gör. O D senin yarıçapın. O A da yarıçap. O merkez. O zaman burası ne olmak zorunda? altı olmak zorunda. Merkez belli, kirişin uzunluğu belli. Merkezle kirişin uzunluğunu biliyorsan merkezden kirişiye dikme indir. Özellikle de diklik varsa zaten indireceğim bu dikme sana öklit getirecek. Şöyle daha güzel bir çizim yapalım. Merkezden Kirişe dikme indiriyorum. Merkezden gelen dikme kirişi ortalayacaktır. Yani burası iki ise burasında ne olması lazım? iki olması lazım. Üçgene bakarsam dikten dik indi. Dikten dik indiyse öklit vardı. Az önce ne kullanmıştık? Dik kenarın karesi kendi tarafındaki parça çarpı tamamıydı. Yani ben şunu yazabilirim. altının karesi eşittir. Kendi tarafındaki parça iki, tamamı yani hipotenüs yani A C uzunluğu diyebilirim. otuz altı on sekize çarpmamız lazım. Yani hepsi on sekiz yapacak. Şurası dörtmüş. Yani x'e ne kalıyor o zaman? on dört kalmış oluyor. Cevabımız A imiş.